Geçmiş olsun. Nasıl geçti sınav?
Stresliydi.
Stresli miydi? Sorular nasıl?
Evet, bayağı.
Zor muydu?
Yani zordu ya. Çalıştık ama hallettik bakalım. İşte
Hangisi zordu? Matematik mi?
Matematik çok zorladı ya. Fen de çok zordu.
Türkçe nasıldı peki?
Türkçe gayet kolaydı bence.
Zaman yetti mi?
Yetti, ben arttırdım bile. Erken çıktım hatta. Fen yapmadığım için. Ya herkes alanını yapsa aslında çok daha rahat çıkabilir.
Ama matematik zordu diyorsunuz her sene olduğu gibi.
Evet. Her sene olduğu gibi.
Peki sorular bu yıl açıklanmıyor artık. Sadece %20'lik bir dilimi açıklanacak. Nasıl karşılıyorsunuz bu durumu? Sizce adaylar için herhangi bir sıkıntı oluşturacak mı?
Evet. Ya bence olmayacak ama ben gayet şaşırdım yani. Beklemiyordum öyle bir şey. Eve gidip televizyondan izliyorduk soruların cevaplarını. Şimdi olmayacak. Bakalım sonuçları bekleyeceğiz.
Peki.
Rica ederiz.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Umut.
Umut, sınav Şöyle alalım.
Benim de işim bitmez burada. Arkadaşlar şöyle röportaj yapalım.
Tam bu tarafa doğru, bu tarafa doğru.
Sınav güzel geçti, bir sıkıntı yoktu.
Nasıldı sorular?
Sorular güzeldi. Tarihi birazcık zordu coğrafyayla beraber. Türkçesi, matematiği, feni gayet normal seviyede. Herkese uygun yapılmış bir sınavdı bence.
Soruların yayınlanmaması daha önce yayınlanıyordu. Ne düşünüyorsunuz?
Bence kötü bir şey. Niye kötü bir şey? Herkesin yani ne demek, ne diyorlarsa inanmak zorunda kalıyorsunuz. Hani insan 70 bin olabilir, 80 bin olabilir ama okuduğu kişiler 100 bin dediği anda inanmak zorundasınız. Kitapçığı göremiyorsunuz sonuçta. Kimsenin hafızası da üstün değil. Bütün soruları aklında tutma gibi bir şansı yok. O yüzden bence kötü bir seçim.
Peki hazırlanma aşaması içinde?
Bence vardı çünkü sonuçta soru kalıpları çok değişiklik gösteren şeyler değil. Hani belli soru kalıpları üzerinden gidilen bir sınav sistemimiz var. Bence zararlı oldu. Kolay gelsin.
Harun abi gidelim hadi biz ya. Gidelim yayın yapalım. Tam kameradasın, nasıl öyle bir şey yaptın?
Ben şimdi çıkacağım ama 2 dakikam kaldı.
Kalemini köy çocuklarına vermek ister misin?
Güzeldi. Yani
Zorlandığınız bölümler oldu mu?
Zorlandığım bölümler tabii ki de oldu. Yani özellikle coğrafya kısmında çok bilgi sormuşlar. Türkçe o kadar zor değildi ama coğrafya ve tarih, matematik. Yani matematik zaten genelde kolay olmuyor. İyi günler.
Akıl edemedin değil mi sen?
Vallahi beklediğimden daha iyiydi ama matematiğe pek fazla vakit yetmedi. Ama beklediğime göre iyi geçti yani.
Nasıl, heyecan var mıydı peki sınav öncesinde?
Sınav öncesinde vardı da sınava başladıktan sonra unuttum her şeyi.
Hedefin neresi?
Hedefim ya özel bir üniversitede hukuk istiyorum ben. Başkent hukuk olursa çok iyi olur.
Bakmadınız. Baktım yaptım. Merhabalar, sınav nasıl geçti acaba?
Vallahi güzel geçti. Çalıştık. Başarmaya çalışacağız inşallah. Başarırız.
Zorlandığın bölümler oldu mu hiç?
Vallahi ben sosyali yetişemedim. Birazcık zaman kaybı oldu. Tarihi yapabildim sadece.
Çıkan öğrencilerden birçoğu sayısaldan biraz şikayetçi ama zor dedi. Sence nasıldı?
Sayısalda bence bazı oyalayıcı sorular vardı ama onun dışında fena değildi bence.
Başarılar.
Sorular olmaz olsaydı. Zırttı vırttı.
Nuray aradı. Ay var ya, Nuray'ı da sakin arasında da açmamış. Evet,
Sınıfa bırakmış.
Kaleminizi köy okullarına yollamak ister misiniz?
Hasan'ım geldi. Hasan'ı bekliyormuş işte.